Farklı farklı konularla, farklı farklı sorularla Hatay'ın merkezinde sokağın nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugün vatandaşlara Hatay'da yaşanılan en büyük sorunların neler olduğunu soracağız. Bakalım nasıl cevaplarla karşılaşacağız. Hatay'da yaşanılan en büyük sorunlar nelerdir?
Su sorunu, elektrik kesintisi, yol güzergahlarının bozuk olması.
Su, elektrik, yol.
Ya şu an yol sıkıntısı mesela. Yollarımız delik deşik. Su sıkıntısı da var yazın tabii çektiğimiz. Ve trafik ondan sonra trafiğimiz çok yoğun. Onu da söyleyeyim. Hatay'da trafik çok yoğun.
Elektrik sıkıntımız var. Su. Yollarımız güzel de değil. Arabalarımız yıpranıyor.
En büyük sorun işsizlik. Yani herkes işsizlikten şikayet ediyor.
Hatay'da en yaşanılan en büyük sorunlardan başlıca trafik sorunu.
En çok da sokaklarımız kirli.
Ulaşım sorunu diyebiliriz. Çünkü park sorunumuz çok fazla, hava kirliliği çok fazla ve Asi'nin çok kirli olması diyebiliriz.
Şu an şehrimiz kalabalıklaştı göç nedeniyle. Şehrimizde sıkıntı yaşanıyor, yani gözleyebilir, ev kiraları yükseldi. Yani yabancı uyrukların buraya gelmesinin artıları ve eksileri çok oldu.
Hatay'da yaşanan en büyük sorunlar Suriye'deki sıkıntılar. Ciddi anlamda ekonomiyi sıkıntıya sokuyor. Ee, bizim esnafımız yıllardır Hatay'da çıkmaz sokak. Hatay'dan sonra şehir yok. Onun için bütün genel getiriler yurt dışına bağlıydı. Ama oradaki sıkıntı, sıkıntılardan dolayı Hatay esnafı ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor.
Savaş bitmesini istiyoruz, rahat olmak istiyoruz. Gençlerimiz ölmesin diyorum.
Antakya'mızın en başta birinci olarak Suriye olayları. Yani Suriyelilerden bir kere artık bık, bıktık. Yani bir an önce bunların gitmesini istiyoruz. İkincisi su olayı. Üçüncüsü elektrik. Yani elektriklerden artık gına geldi. Evde bozulmadık, iş yerinde bozulmadık bir şey kalmadı.
Şu an Suriyelilerin gelmesiyle işsizlik sorunu, ayrıyeten e, çevre sorunu, A S İ'nin çevre düzenlemesi sorunu. O, o biraz halloldu ama e, daha fazla, daha çok işler yapılması lazım.
Antakya dediğin zaman Köprübaşı, Uzun Çarşı, başka bir yer yok. Yani sorun şehrin açılması lazım. Ee, bunu da yapmak için e, devletin buraya hiçbir katkısı da yoktur.
Hatay'da şu anda çok ciddi sorunlar yaşıyoruz. Yani e, özellikle bu belediyelerin kendi arasındaki saçma sapan muhabbetlerden dolayı insanlar e, hizmet göremiyor. Yani mesela elektrik kesintileri, su kesintileri. Ben mesela şu anda restoran işletiyorum. Müşterime bu hizmeti götüremiyorum. İkide bir su kesiliyor, elektrik gidiyor. Şehrin merkezinde bu tarz e, sorunlar yaşıyoruz.
İşsizlik. Suriyelilerin, iş, işçilerin elinden işçilerini alması en büyük sorun. Çünkü kendi işçimiz geziyor, onlara yirmi liradan başkalarını çalıştırıyorlar.
Geçimsizlik.
He, parasızlık, işsizlik.
İlk göze batan şey trafiktir. Ee, insanların birbirine karşı sabırsız olması.
En büyük sorunu işsizlik. İlk başta geliyor.
Özellikle yağmur yağdığı zamanlarda elektrik kesintileri ve su taşkınları çok büyük problemler yaratıyor.